Arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selamlar canlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sertaç'cığım hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe 0. Yani şu anda haftanın şoklarından biri yaşanıyor. Herhalde haftanın şoku da bu. Çaykur Rizespor 2-0 önde. Fenerbahçe sahada darmadağın oldu ilk 20 dakikada. Gelen goller, arka arkaya gelen goller, hakemin kararları, bunların hepsini konuşacağız. Çağdaş Altay'ın kararlarının hepsini konuşacağız. Hepsini sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Tabii ilk yarı bitmek üzere şu anda. Bu maç böyle biter mi? Bu maç bu şekilde biter mi? Bunu da konuşacağız ama Tedesco olsanız ne yaparsınız? Hani devre arasında soyunma odasına gittiğinizde ne yaparsınız? Yani ne olur bilmiyorum. Hafta içerisinde Fenerbahçe'nin Ferencvaros karşılaşması var. Yedek kulübesinde Fenerbahçe'nin kimler var? Talisca'lar var, En-Nesyri'ler var, Oğuz Aydınlar var, Mert Hakan var. Ondan sonra Bartu Elmas var. Başka En-Nesyri saydım.
En-Nesyri, Talisca, Oğuz Aydın.
Saydım onları saydım. İlk yarı bitti. 2-0 sevgili arkadaşlar. 1-0 Sow'la öne geçti Çaykur Rizespor. 1-0 öne geçti. Mert Hakan kenarda arkadaşlarını bekliyor şu anda. Hepsini sevgili dostlar. Fenerbahçeli futbolcuların moralleri bozuk. Onu söyleyelim. Fenerbahçeli futbolcuların moralleri bozuk. Söyleyelim. Ertem abi Allah aşkına bu Fener ne oynuyor? Çözebildin mi ya? Böyle biterse haftaya da Galatasaray yenilip havlu atalım. Her sene aynı şeyi bıktık artık bu takımdan demiş Ayıp Yılmaz kardeşim. Evet, ne yapması lazım? Bilmiyorum. Hani Tedesco'nun ne yapması lazım? Koşan, basan, mücadele eden, pres yapan bir Fenerbahçe'den bugün kalesinde 2 gol birden gören, arka arkaya yani 6 ve 15'te ilk 15 dakikada 2-0 mağlup duruma düşen, önce Sow'la 1-0, sonrasında Laçi ile 2-0 skor oldu. 2 golde tartışmalı deniliyor. Şimdi birinci golde miydi?
Fred.
Fred'in yüzüne bir darbe. Ben arkadaşlar bakın, ben Fred'in yüzüne bir darbe olduğu görüşündeyim. Fred'e yapılan bir faul vardı. Ben normalde böyle konuşmam. Ama Fred'e yapılan bir faul olduğunu ben gördüm. Ama hakem hayır dedi. Yani VAR'a falan da gitmedi değil mi arkadaşlar? VAR'a da gitmedi.
Ama konuştu VAR'la yani.
Ben faul olarak gördüm. Onu söyleyeyim. Yani evet, VAR'la konuştu.
VAR'la konuştu.
VAR'da kim var?
VAR'da kim var ona da bakalım. Ha, el konusuna gelince o muallakta deniliyor. Goller temizdi. Penaltı artı kırmızı jokeri geliyor diyor Şalom.
Özgür Yankaya.
Özgür Yankaya vardı arkadaşlar. 4-3 Fener alır, yaz bunu Ertem abim demiş Ramazan kardeşim. Ya ben arkadaşlar bakın 30 yıldır bu işin içerisindeyim. Ben ikinci yarıda Fenerbahçe'nin maçı çevireceğini düşünüyorum. Bunu net söylüyorum. Fenerbahçe çok baskılı başlayacak. Fenerbahçe çok pres yapacak. Fenerbahçe kanatlardan gelecek. Fenerbahçe cepheden gelecek. Hoca Oğuz Aydın'ı oyuna alabilir. Nene'yi oyundan çıkarabilir. Nenelik çok fazla yani Nene'nin ne yaptığını anlamadım. Nene ne yaptı anlamadım onu söyleyeyim. 2 gol de hakem verdi. Başladılar gene diyor Tolga kardeşim. Ben özellikle ilk golde Fred'e faul yapıldığını gördüm. Ertem Şener olarak söylüyorum. Bence Fred'e bir faul vardı. Ama öbür taraftan baktığında elle oynama var mı yok mu onu tam çözemedim. Ben olsam Tedesco'yu yollarım abi, açık ve net söylüyorum. Elinde Süper Lig'in en iyi kadrosu var. Rize'den ilk yarıda 2 gol yiyorsun, saçmalık demiş. Ayıp Yılmaz, yapma abi be. Ayıp be. Ertem abi bu takıma ne oluyor anlamadım. Böyle oynayış çok yok. Takım çok kötü diyor Tolga Kunut. Evet, 2 golde arka arkaya gelince Fenerbahçe dağıldı. Fred, Nene, Kerem oyunda yok. Değişiklik için neden ilk yarının bitmesini bekliyor hoca? Saydığım 3 oyuncu Fenerbahçe oyuncusu değil. Talisca, Nesyri oyuna diyor Yusuf Yaman. Ya bak bir anda nasıl En-Nesyri oyuna diyorsunuz. Yapmayın. Nasrullah ilk defa skor tahmini yapmak istedim. Tahminim tutuyor. Kanat hataları ve duran toptan gol diyor. Nasrullah Yılmaz kardeşim. Arkadaşlar bakın ikinci yarıda Fenerbahçe'nin daha taktiksel anlamda, formasyon anlamında daha etkili olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin 45 ile 55 arasında bak maksimum ve 45-50 arası diyorum ben. 45-50 arasında Fenerbahçe'nin bir gol bulacağını düşünüyorum. Ondan sonra Fenerbahçe ikinci golü bulacaktır. Ve Fenerbahçe galip gelecek. Yani 4-2, 3-2 Fenerbahçe galip gelecek. Bak bu devre arası yayınını unutmayın. Fenerbahçe kazanacak bu maçı arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bu karşılaşmayı galip bitireceğini düşünüyorum. Şöyle bir tane Sarıyer kola içeyim. Of, buz gibi, buz gibi bu havada da. Portakallı çok seviyorum ya. İki son lig maçında iddia ettiğimi tekrarlıyorum. Fenerbahçe'nin futbolu rakiplerinden dolayı iyi görünüyordu. Fenerbahçe bu maçı bu futbola çeviremez. Maç öncesi dedim diyor Levent Korkut kardeşim. Ben Levent'e katılmıyorum. Fenerbahçe bu maçı çevirecek. Üzeyir Tapdili Karabağ Napoli maçını da anlatacak mısın Ertem abi diyor. Yok, bu hafta anlatmayacağım ama sonra sürprizlerim var. Bu hafta Saint-Gilloise, Galatasaray Saint-Gilloise maçını anlatacağım Azerbaycan kanallarına.
Sport TV'ye ve TV Net Sport'a ve Fenerbahçe Ferencvaros'a. Ertem abim iyi yayınlar. Mert Hakan çıkmış sahneye, derbi yaklaştı, prim mi vermediler bu maça diyor Aras Yılmaz kardeşim. Kırıcı olmayalım Aras'ım, yapma. 5-0 Rize alır, İsmail Kerem ve Fred şımardılar diyor Sercan Çelebi. Sercan katılmıyorum ya, yapma. Yusuf Ağar takım kötü değil, oyunda başarılı ama son vuruşlar eksik, sağlam son vuruşlar lazım diyor. Bravo Yusuf. En doğru yorum bence şu anda Yusuf Ağar'dan geldi. Ertem abi ben Olgun Yürek. Bugün doğum günüm. Lütfen bu akşam Abdülkerim Hoca bana güzel bir selam ve doğum günü kutlayabilir mi? Almanya'dan selam diyor. Olgun Yürek, bugün olmasın yarın hatırlat bana ne olursun. Büyük Fenerli unutturma dur. Olgun Yürek dur unutmam dur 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 dur. Olgun Yürek. Olgun Yürek doğum günü. Yani hadi doğum günün diye bugün ilk defa seninki olsun. Abi Yeni Malatya Spor lider olur. Fener bu maçı alamaz. Dehşet veren totem diyor Nasrullah kardeşim. Mustafa'cığım teşekkür ederim. Fenerbahçe bir ileri iki geri, Mehteran gibi Fred yok sahada. Duran onu atamayacaksan neyi atacaksın? Rize'de çok dirençli ama baskıyı kuramadı bir türlü, zor yani diyor Özgür Yılmaz. Aynen Özgür. Mustafa teşekkürler. Koray <clears throat> Fenerlere yaranmak için kazanır diyorsun. Bu futbol kazanmayı da vaat ediyor diyor Koray. Fenerlere yaranmak için. Görürsün. Dün de Galatasaray kazanacak dedim Koray. O zaman da Galatasaraylılara yaranmak için. Senin etrafın sana yarananlarla dolu galiba Koray. Hayatın boyunca böyle mi öğrendin annenden, babandan, abinden? Bak biraz da Ertem abinden öğren. Ben tarafsız söylüyorum. Dün Galatasaray ikinci yarıda kazanır dedim. Şimdi de söylüyorum. Kazanacak Fenerbahçe. Anladın mı kardeşim benim? Süper Lig'in kalitesinden, kalitesizliğinden bahsediyorum ben. Görürsün ikinci yarıda. Murat Özdemir kolay gelsin. Dün Galatasaray'ı bildiniz. Bugün Fener ne yapar sizce? İyi akşamlar demiş Murat Özdemir. Muratçım bence Fenerbahçe kazanacak ikinci yarıda. Net söylüyorum. İkinci yarıda değişiklikler olur. Bak Fenerbahçe bir frikikten atar. Tamam mı? Bir frikik golü var Fenerbahçe'nin. Bir penaltı golü var. Çünkü o frikikten sonra 2-1'den sonra baskı olur Çaykur Rizespor kalesinde. Bak Fenerbahçe ikinci golü bulunca, Fenerbahçe ikinci golü bulduktan sonra ilk golü bulduktan sonra ilk golü atar. İlk golü attıktan sonra böyle 45, 52, 53 arasında bir gol atar Fenerbahçe ki atacak. Ondan sonra pres üstüne pres, ön alan baskısı, tam sağ pres böyle, tamam mı? Ondan sonra bir penaltı olur. Bak bir penaltı olur. 2-2 olur. Ondan sonra Rizespor'un gardı düşer. Fenerbahçe 3'ü 4'ü bulabilir. Altını çizerek söylüyorum. Fenerbahçe bu maçı vermez. Arkadaşlar Fenerbahçe bu maçı vermez. Mustafa Mert varım kardeşim. Hadi bakalım. Haftaya programa bekliyorum seni. Bir bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden arkadaşlar. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Çaykur Rizespor ilk 15 dakikada golü buldu. Çaykur Rizespor kötü oynamıyor. İlk 20 dakika iyi oynadı ama başka bir takım olsa 3-4 yapardı. Onu da belirteyim size yani. Allah aşkına yani. Tedesco bugüne kadar hep yürekli değişiklikler yaptı. Ben gerçekten öyle. Bak aynısını Muro Hoca da yazmış.
Tedesco hep yürekli değişiklikler yaptı. Ben dedim ki En-Nesyri'yi alır oyuna ya da ne bileyim Talisca'yı alır, bir şey yapar, Oğuz Aydın'ı alır. Yapmadı. Yapmadı hoca. Ertem abi selam. Senin kötü yorum yapanlara terbiyeli lakin yerinde laf vuruşunda hayranım diyor Caner Özer kardeşim. Canımsın Caner. Yusuf Çetin, hakem müdahale etmezse bu maç böyle biter. Rize bakalım uzun mağlubiyet serisini bitirecek mi diyor Yusuf Çetin. Kardeşim teşekkürler. Sağ ol. Geri diyor Sezgin Güzelsoy. Sağ sol geri. Sağ sol geri diyor. Vallahi ben sağ sol geri ama bugün bak arkadaşlar ben bu futboldan biraz anlıyorsam, bak söylüyorum, bu futboldan biraz anlıyorsam Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Görün bakın yani. Yusuf İlk de derbi ne olur belli değil. Yani bugünkü maçın skoru çok önemli. Bir bol bol beğeni, bir de abone olabilir misiniz arkadaşlar, sizden ricam. Peki o presleri yaparken yine kontradan daha fazla yerse olacak gözüküyor. Bakalım. Göreceğiz Sayın Şener, saygılar. Teşekkür ederim. Kanada'ya saygılar güzel insan. Çok selamlar. Kanada'ya sevgiler. Cansın, iyi ki varsın. Hakem yine yaptı yapacağını, faulü vermedi. Rize golü attı. Bu ne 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 ya? Bu ne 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 ya demiş. Hakem yine yaptı. Arkadaşlar Kadir İlbeyoğlu iki golde de size açık söyleyeyim. İki golde de tartışma durumu var. Yani Fenerbahçe'nin yediği ilk golde hakem kesinlikle hatalı. Orada Fred'e faul yapılıyor. İkinci gol tartışılır. Bak, ikinci gol gri. İkinci golü kurtarabilir hakem. Yani der ki kardeşim elle oynama, bilmem ne oynama falan filan. Hani ki bana el gibi de gelmedi. Şöyle dönen adam ne bileyim yani bilemedim. Bilemedim. Şimdi Galatasaray yani bak aynısını Galatasaray maçlarında da söyledim. Fenerbahçe maçlarında da söylüyorum. Benden taraftarlık beklemezsiniz biliyorum. Yani taraftarlık beklemezsiniz ama ben net net söylüyorum. Fenerbahçe'nin 7-2 golde de sıkıntı var. Net. Yani hakem ne düşündü, ne etti, ne oldu bilmiyorum. Onu bilmem. Fofana mükemmel oynuyor. Kaleci Fofana harika oynuyor sevgili arkadaşlar. Bir bol bol beğeni rica ediyorum. Bir de lütfen süper chat yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı da rica ediyorum sizlerden. Sevgili arkadaşlar, Ertem sen yine Fenerbahçe formanı giymeyi unutmuşsun diyor. Kardeşim bak, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Siz kendinize yalaka arıyorsunuz. Şimdi bunu yazanların kim olduğunu biliyorum. Onlar belli böyle, anladın mı? Böyle işte düşmanlık yapacak, bilmem ne yapacak. İzlemezsin, olur biter yayını kardeşim benim. Ben burada söylüyorum, Fenerbahçe'nin iki golünde de sıkıntı var. Hele hele ilk golde çok büyük sıkıntı var. İkinci golde de tartışmaya açık. İkinci gol tartışmaya açık. Bu kadar net. Arkadaşlar kimseye yaranma durumunda değilim. İnanan inanır, inanmayan yayını terk eder. Bu kadar basit. Yani kimseyi zorla izle demiyoruz biz ya.
Çok açık net Fenerbahçe'yi 15 dakikada yedi diyor. Ali Kelalioğlu kardeşim. Gerçekleri söylemezsek yarın da olmaz bak. Ben hep ne diyorum? Ben Türkiye'de bu konuda hep iddialıyım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor konusunda en tarafsız yorumcu benim arkadaşlar. Umut Pekdemir, teşekkür ederim Umut'cum, hoş geldin. Rizespor acil 10 kişi kalması gerekiyor. Fenerbahçe 11'e 11 oynamaya alışkın değil. Takım şaşırdı. Bu Rize 11 kişi diyor Ertuğrul Kalkan kardeşim. Tolga, Ertem abi ben Galatasaraylıyım ama tam bir objektif bir insansın. Gerçekten adam gibi adamsın demiş. Canımsın Tolgacığım, çok teşekkür ederim. Yok abicim benden kimse şey beklemesin. Yani ben dün dedim ki Galatasaray maçı alır dedim. Ligin yani maç ikinci yarıda dedim. Büyük takım refleksi gösterecekler. Şampiyon takım refleksi gösterecekler. Fenerbahçe de aynısını şimdi yapacak. Kadir İlbeyoğlu canımsın. Ha, gösteremezse ne yapayım? Tolgacığım değil mi? Yani gösteremezse de yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim yani? Kazanamazsa da yani benim suçum da benim suçum, ne yapayım yani? Ertem abi iyi akşamlar. İkinci yarı Fenerbahçe alır diyorsun da koskocaman kalede Ederson var. Nasıl iki gol yer anlamadım. Yediği golleri sen çıkarabilir miydin Abdurrezak? Allah aşkına yani gözünü seveyim Abdurrezak. O golü nasıl çıkarabilirsin? Yapma Allah aşkına. Bay Zaza hoş geldin kardeşim, teşekkürler. Abicim senden bir ricam olacak. 44 yaşındayım. Hiçbir Fenerbahçe Galatasaray maçına gitmek nasip olmadı. Yeni evlilik yaptım. Eşim de çok istiyor. Mabette olmayı senden destek bekliyorum. Bilet almak nasip olmuyor. Abicim ben de şu anda hele bilet hiç vermiyorlar şu süreçte. Yani ne demek istediğimi anla Caner'cim. Allah bir yastıkta kocatsın. Hanımefendiye çok saygılar. Onun yerine gel programımızı izle. Hanımefendiyle gel programımızı izle ne olursun. Şampiyonluk nameleri inletiyor Samiye'ni. Ne? Serhat. Ertem abi seviyoruz seni kral demiş. Canımsın. Arkadaşlar Fenerbahçe ikinci yarıda ne yapmalı? Tedesco ne yapmalı? Bana onu söyleyin. Fener'in ilk golünde sıkıntı varsa bu sene attığı bütün goller iptal edilmeli. Hasan bak Hasan geçmişi konuşma. Ben bu maçı konuşuyorum. Ben bu maçla ilgili konuşuyorum. Bir tanem benim. Hasancım benim. Güzel kardeşim benim. Aras abi ben Galatasaraylıyım ama bu maçları hakemler ne yapmak istediğini yapıyor. Bence kötü maç sanki. Federasyon yok. Hakemi federasyon değil. Başka biri getirmiş. Anladın mesajı sen. Ertem abi güzel yorumcusun abim böyle devam diyor Aras Yılmaz. Aras'ım seni seviyorum. Ertem abi sen hep doğru konuşuyorsun. Ağzına sağlık demiş. Coşkun Gökdemir cansın. Coşkun'um iyi ki varsın. Ya arkadaşlar bakın. Bu arada Sarıyer Kolayı herkese tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim. Mazlum'un doğum günü adına 3-2 alacak abi Fenerbahçe demiş. Ne demek anlamadım Ferda'ya. Valla onu bunu bilmem. Fenerbahçe ikinci yarıda bak Talisca'lar, Oğuz Aydınlar oyuna girecek. Fenerbahçe'ye kesin bir santrafor lazım. John Duran'ın atamadığı o gol. Yani John Duran'ın gole çeviremediği pozisyon. Bir tane bulsaydı ilk yarıda ikinci yarı daha rahat derdim. Ama şimdi 45-50 arasında büyük bir pres yapacak, baskı yapacak. Arkadaşlar 45-50 arası büyük baskı yapacak. Söylüyorum ya, ikinci yarıda maçı okuyorum size. Fenerbahçe 45-50 arasında golü bulacak. Bak yazın bir yere 2-1 olacak.
50'den sonra Fenerbahçe'nin presi daha da artacak. Bir kere defansı sağlam tutacak. Öyle kontra montra yemez. Öyle bir sistem kuracak ikinci yarıda. Öyle bir formasyon yapacak ki Talisca'yı oyuna alır görürsünüz. Talisca'yı alacak bunun için. 2-2'den bak 2-2'yi de önce ya penaltıyla ya da böyle yine bir Fenerbahçe baskıyla bulacak ama mutlaka bir penaltı bulacak. Çünkü Çaykur Rizespor savunması kendi ceza sahası hattında sıkıntı yaşayacak diye düşünüyorum. Kerem Aras Mert, Kerem Aras Mert'le seni beğenerek izliyoruz. Selam gönderir misin? Kerem Aras Mert, baban Mustafa'ya ve sana çok selamlar. Mustafa Bey çok teşekkür ederim. Çok selamlar. Çok çok sevgiler. Abi eşimle benim adımı söyler misin? Ali Esma Karakaçoğlu. Ali Esma Karakoçoğlu. Ali Bey, Esma Hanım çok çok selamlar. Esma Karakoçoğlu hanımefendiye, Ali Bey'e çok çok selamlar. Bu yaz bu iki Mert'ten nasıl kurtulacağız Ertem abi, yardım eder misin diyor Ali Toy. Ali ben Mert'ten yana sıkıntılı değilim, yanlış anlamayın dedim yani. Yanlış anlamayın. Bu arada Augusto var Çaykur Rizespor'da yedeklerde. Olawoyin var. O da onlar da onu kullanacaklar. Zakiri var. İlhan Palut da onu kullanacak yani. Fenerbahçe'de Talisca var. Fenerbahçe'de En-Nesyri var. Fenerbahçe'de Bartu var. Fenerbahçe'de yani Oğuz Aydın. Yani bu adamlar iş yapabilecek adamlar. Arkadaşlar bu adamlar iş yapabilecek adamlar. Şimdi ya bak hep söylüyorum, Kerem Aktürkoğlu'nun yanına bir tane Pavlidis lazım. Pavlidis. Abi Galatasaray derbide puan vermez bence diyor Yusuf kardeşim. Eğer bu akşam Fenerbahçe puan kaybederse Galatasaray haftaya beraberliğe gelir arkadaşlar. Onu net söyleyeyim yani. Haftaya beraberliğe gelir. Başka bir şey olmaz yani. Net. Haydi bol bol beğeni. Bir de arkadaşlar abone olabilir misiniz? Ha bu arada herkes buradayken söyleyeyim. Yılbaşında 31 Aralık günü Ertem Şener YouTube'da abone olanlar arasından çekiliş yapıyorum. PlayStation, FC 26 ve formalar vereceğim. Abi penaltı ve KK Joker'iden kırmızı kart Jokeri sence kaçıncı dakikada gelir diyor Gökhan. Abicim Joker moker ya demeyin şöyle şeyler ya. Fener bastırırken kontradan 3 yer alamaz bence bu maçı. En iyi ihtimal berabere diyor Sezgin Güzelsoy. Sezgin'im katılmıyorum sana. Ben Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ben Fenerbahçe bu maçı kazanır diyorum. Ne oldu? Fenerbahçe bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Yani ben Fenerbahçe kazanır diyorum. Yani bunun lamicimi yok. Kazanır Fenerbahçe. Niye kazanamasın yani? Kazanacak diye düşünüyorum. Genel değil mi?
İnşallah.
Ha, öbür tarafta olsa oradan da gitmiş olur.
Nerede?
Bak ileri git bir. Bak.
Bu duruyor.
Anladın mı? Bununla ilgili bir sorun yok yani.
Maç yayını sizde devam mı arkadaşlar? Warner Bros. Potter olayını konuşsana diyor. Sen git, onu konuşanlar çok. Burada konuşulmaz öyle şeyler. Hadi abicim. Kafayı yemiş. Warner Bros. Olayını konuşsana. Böyle şaşkınlara var ya, deliriyorum böyle ya. Enteresan insanlar gerçekten ya. Vallahi enteresan insanlar. 2008 maça giriş introndan dolayı seni seviyoruz diyor. Ferda Cansın kardeşim benim. Teşekkür ederim. Ya Fenerbahçe kazanacak arkadaşlar. Ben bir daha söylüyorum. Şu 45-55 arası bir gol bulur Fenerbahçe. 45-55 arası Fenerbahçe bir gol bulur. Sonra da arka arkaya golleri bulur. Abi seni seviyorum. Tarafsız ve doğru yorumlar yapıyorsun ama nedense 5 oldu. Süper chatlerimi okumuyorsun. Fuat Ayaz, vallahi görmedim. Senden Beyaz Futbol'da Ayaz ailesine selam söyler misin? Fuat'ım bugün selam yok gülüm ya. Bugün biraz ortam karışık. İki tane maç arka arkaya Beşiktaş Fenerbahçe maçları var ya. Yarın öbür gün başka zaman, yarın bana hatırlat ne olursun. Çok rica ediyorum senden. Canımsın benim. Evet, ikinci yarı artık neler olacak bakacağız. Fenerbahçe'nin ikinci yarıya gollerle başlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onu belirteyim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin gol atacağını düşünüyorum hemen. İkinci yarıyla birlikte. Ondan sonra arka arkaya goller gelir diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe eğer bu maçı kazanamazsa, bak beraberlik değil. Yani derbide de sıkıntı yaşayabilir. Onu belirteyim. Yani ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne olur? Şunu bir şey yapsanıza ya. Eyvallah kardeşim.
Ne oldu ya buna?
FIFA için teşekkür ederim. Fenerbahçe yenemezse Fener şampiyon mu? Ben ilk golde faul olduğunu düşünüyorum. İkinci golde elle oynama olduğunu düşünmüyorum. Ama ikinci gol yine hani şeye açık. Ne derler? Yoruma açık olabilir. Ama ilk golde o frikikte, frikik öncesindeki faul yoruma açık falan değil. Onu söyleyeyim. Kesinlikle yoruma açık falan değil arkadaşlar. Onun altını çizerek belirtelim. Bakalım ne olacak yani, ne olacak onu bekliyoruz. Gamze Erdem, Ertem abi tarafsız yorumların için teşekkür ederim. Fenerbahçe'm bizi pazartesiye yüksek motivasyonla taşısın lütfen diyor Gamze Erdem. Gamzeciğim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol canım benim. Ertem abi eski futbol yok. Çok soğuduk. Artık izleyicileri azaldı. Çünkü artık futbolcular, yönetimler parayı götürüyor ama mağdur olan taraftar oluyor diyor. Aynen öyle. Sus kardeşim, aynen öyle. %100. Asel, babanıza çok selamlar. Çok teşekkür ederim. Bir abone olabilir misiniz arkadaşlar sizden rica etsem?
Lütfen Ertem Şener YouTube kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Çok da mutlu olurum. Kemal Uzunkaya teşekkür ederim. Evet. İkinci yarıda neler olacak? Bakacağız maçın gidişatına göre. Çok teşekkür ederim Kıvanç, Efe. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Zor maç. Evet, zor maç ama yani eğer sen şampiyonluk istiyorsan bu maçı kazanmak zorundasın. Avantajın şuydu. 90 dakika vardı önünde maçı kazanmak için. Şimdi onu dezavantaja çevirdin. 2-0 mağlup durumdasın. Ve 3 gol atmak zorundasın. 3 gol atmak zorundasın. Hadi bakalım. Tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Maçın son düdüğüyle birlikte. 89'da 88'de buradayız yine. İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederim. Lütfen çıkarken abone olursanız sevinirim.